Oyun Gurmesi altı yüz doksan dört kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videodayız. Geometry Dash Meltdown, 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 Meltdown oynuyoruz. Basalım, bayağı kasıyor yalnız, o düzelir umarım. İnternetten kaynaklı olabilir. En kolay moddan başlıyoruz. Oyun acayip kasıyor, çok kötü oynuyorsun demeyin. Bak bastım, hiçbir şey olmuyor. Şu an çok fena kasıyor. Neden böyle kasıyor arkadaşlar oyun? Ya bu ne kardeşim, oyun kasıp duruyor ya. Aha zıpladı. Arkadaşlar bir interneti açalım. İnşallah reklam girmez. Girerse de artık. Senin gibi. Aa, biraz daha düzeldi gibi. Ya bu ne arkadaş? Oyunun hiç sesi de yok. Aha! Oha! Bir zıplamayla elli metre zıplamayı nasıl başardım be? Oha! Aha. Oyun Gurmesi altı yüz doksan dört kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videodayız. Geometry Dash Meltdown, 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 Meltdown oynuyoruz. Basalım, bayağı kasıyor yalnız, o düzelir umarım. İnternetten kaynaklı olabilir. En kolay moddan başlıyoruz. Oyun acayip kasıyor, çok kötü oynuyorsun demeyin. Bak bastım, hiçbir şey olmuyor. Şu an çok fena kasıyor. Neden böyle kasıyor arkadaşlar oyun? Ya bu ne kardeşim, oyun kasıp duruyor ya. Aha zıpladı. Arkadaşlar bir interneti açalım. İnşallah reklam girmez. Girerse de artık. Senin gibi. Aa, biraz daha düzeldi gibi. Ya bu ne arkadaş? Oyunun hiç sesi de yok.